Ya ben evimden çıkmadan Mustafa Kavuş geldi. Başbakanımız buraya bir anında geldi. Allah razı olsun. Te evime götüren yengem seni dedi. Evimde misafir edeyim ben seni dedi.
Kendi evine.
Kendi evini. Vallahi öyle dedi. Aklı çıktı adamın.
Bir şey Ne yani zelzele olduğundan beri ne televizyona baktım, ne kendi konuştuğumu duydum, ne bir şey duydum.
İşte iki evimizin yıkığını, yıkığın içinden tozuyla toprağıyla bir depoya, caminin deposuna koyduk. Oğlan da yaylada, onun evinde de ben Rus olacağım inci.
Televizyona bakmadım.
Ben ne çadıra giderim ne Konya'ya giderim.
Zaten 2-3 gündür zaten günde
Çocuğun evinde durayım, bir an evvel kendi yıkığıma yapıverin benim. Kendi yıkığıma yapıverin.
Siz nerede kalıyorsunuz şimdi?
Beninci bu çocuğun evinde kalın, bu yaylada duruyor. Bunun evinde de ya döşemesiyle bunun evinde yatıyorum ben 2-3 gündür.
kendi eşyalarımızı tabii
Oğlunuzun yanında.
Oğlumun yanında. Gayrı böyle zamanda dedikodu da çok olur.
huzurumuz orada.
Ben devletimden başkasına kimseye gitmem.
Şu an acil bir ihtiyacınız var mı?
Bir ihtiyacım yok. Hincilik benim bir ihtiyacım yok.
Biz sizi boş koymayız. Yer burada buluruz, götürecek misafirhanemiz de var. Otele de yerleştiririz diye adam söyledi yani.
Söyledi başkan.
Söyledi sahibi.
Federal Belediye Başkanı.
Evet, evet gel.
Başkan sizi götürelim dediğinde siz niye gitmediniz?
Abi ben buranın yıkılacak, temizlenecek. Ben oraya işimiz var, gücümüz var, eşyamız var.
İşleriniz var.
Çocuklar burada sel alındı, yangın olaylar oldu, depremler oldu.
Hadi adam
Onlar malını da verdi, canını da verdi, evini de yaptı, her şeyi yaptı. Bunu gördük yani televizyonlarda izledik.